Laf dinlemez. Hırçın. Yani hep o seyrettiklerimiz, içeriye soktuklarımız, ne sokuyorsanız İmam Gazali diyor ki on beş sene sonra sana yansıyacak onlar. O şey misali veriyor. Dağa bağırırsan ey! Dağ da böyle yapar. Ey, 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 dalga dalga. İşte diyor yaptığınız dağa ses vermektir. on beş sene sonra sesi size dönecek diyor. Çocukların bulacağı. Allah muhafaza etsin. Allah benim Müslümanlarımı muhafaza eylesin. İman-ı kamil, hüsnü hatime versin. İman aldı mı? Gerisi hikaye. Araban yok. Ayağın var. Şükret yani. Araban mesela. Arabası olup da intihar edenler var. Yani, şey, yani nerede olduğunu bil ve şükret. Bak Allah sana cemaat vermiş. Allah sana davayı nasip etmiş. Oku. Derslere git. İhmal etme. Kötü arkadaş seçme. Hizbul Kur'an'ı mutlaka oku. Yaşlılarınız, kaza namazlarınıza başlayın. Vallahi bunu ödeyeceksin. Ya burada ya orada. Tercih et. Baş, o bitmez. Seni ilgilendirmez o. Başta yarın vefat et. Bitmiş gibi muamele göreceksin. Yeter ki başla. Başla. Ha, başladın mı bitmiş gibi muamele görecek. Bırakma. Ben sizinle az görüşeceğimden kitaptan kafayı kaldı biraz fazla diyeceklerimi hemen söylüyorum ki bunlar yapın diye. Hani ders yapıp e tamam da ne yapacağız? İşte.